Efendim malum e, araç trafik sigortaları e, son zamlarla beraber epey bir yüksek fiyatları buldu. Bunun yanında da vatandaşlarımız araçlarını kasko yaptırmak istiyor. Şu anda kasko fiyatları ne kadar ve kasko neleri kapsıyor?
E, kasko zorunlu değildir. Kasko müşteri isteğinden e, yapılıyor. E, neleri kapsar? Kasko herhangi bir kazada, tek taraflı kazada, e, çift taraflı kazada ödeme yapar. E, müşterimizin kaskosu yoksa kesinlikle herhangi bir teminat almaz, araba cebinde ödemesini yapar. Ama kaskolu bir araç olduğunda tek taraflı bir kazada, polis noktasında yapıldıysa polis tutanağı, jandarma bölgesinde yapıldıysa jandarma tutanağı ile birlikte alkol raporlarını almak şartıyla. Çünkü bazı müşterilerimiz benim aracım kaskolu deyip direkt arabayı servise götürüyor ve kasko şirketi ödeme yapmıyor. Bunu e, bilmeleri lazım müşterilerimizin. Çünkü sen e, alkollü müydün yoksa kazayı ehliyetsiz biri mi yaptı? Şirket bunlar tespitini yapmadan kesinlikle ödeme yapmaz. Bunlar en büyük sıkıntılarda yaşanılan şeyler. Kaskoyu kesinlikle kestirirken ben müşterime zaten anlatıyorum. Yapması gerekeni, herhangi bir olayda direkt beni aramalarını, gece de olsa beni aramalarını, benden bilgi almalarını istiyorum çünkü. Yanılmasınlar, yanlış bir şey yapılmasın diye. Kasko çok iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Herhangi bir tek taraflı kazada direkt araba pert durumunda direkt piyasa değerini alıyorsun. Günümüzde piyasada dört yüz bin T L'lik araba bir sene sonra altı yüz falan yedi yüz fiyat arttı. Direkt piyasa değerini alıyorsun yani. Herhangi bir zararın olmuyor. Ee, herhangi bir kaza da durumunda karşı tarafa verilen hasarlar olduğunda sigortanın e, teminatının üstüne çıktığında direkt kasko devreye giriyor. Yine müşterimin cebinde herhangi bir sıkıntı, para ödeme yapmıyor. Kasko yine devreye giriyor. Herhangi bir kaza durumunda e, ne bileyim aracın yetkili servise götürüyorsun. Yetkili serviste aracın yapılıyor. O süreçte kiralık aracın oluyor. Bugün günümüzde en kötü kiralık araç bin lira günlüğü. E, dört bin beş bin liraya müşterim kasko kestiriyor. Zaten yedi günlük kiralık araç kullanıyor. Kasko bedavaya geliyor yani. Hani gerçekten iyi bir şey. İyi bir şekilde kullanılırsa, e, herhangi bir hasar şekilde bindiril yapılırsa hem kasko fiyatı düşer hem de e, herhangi bir kazada başına bir olay olduğunda hiçbir sıkıntı yaşamaz.
Efendim bunun yanında mesul mahalli sigorta var. Bu konu hakkında da biraz bilgi verir misiniz?
İhtiyari mali mesuliyet sigortası herhangi bir karşı tarafa verilen hasarları öder. E, sigortada, teminatlarda bu sene ihtiyari mali mesuliyet yüz bin T L olarak e, teminat belirlendi. E, günümüzdeki araçların da piyasa değeri arttığı için devamlı araçların da en kötü bugün bir Toros yüz yüz yirmi bin T L. Herhangi bir kazada karşı tarafa hasara verildiğinde atıyorum örneğin bir kaza oldu, iki yüz bin T L'lik bir masraf var. Sigorta iki yüz bin lira kadar ödemez, yüz bin lira kadar öder. Onun üstünü kaskon varsa kasko devreye girer. Oldu ki kaskon da yok. İhtiyari mali mesuliyet sigortası kesiyoruz trafik sigortasının yanında.
E, bu sigorta karşı tarafa verilen hasarları sınırsız şekilde ödeme yapıyor. Müşterinin kesinlikle cebinden para çıkmıyor. E, bu da çok iyi bir şey. E, bunu kesinlikle tüm müşterilerimizin yaptırmasını istiyorum. dört yüz yetmiş T L gibi fark veriyoruz. E, bu sigortayı kestiriyoruz. Herhangi bir kaza durumunda suçluysam karşı tarafa tüm ödemelerini sağlıyor.
Efendim şu anda en düşük kasko bedeli ve en yüksek kasko, kasko bedeli ne kadar?
Şimdi en düşük kasko bedeli şöyle, kasko bedeli araç kasko değeri B D L olarak çıkıyor. Bu da tabii ki müşterinin yaşı, ikameti, araç, bindiği aracın değeri, daha öncedeki geçmişliğindeki herhangi bir kazası falan varsa kademesi. Bunlar fiyatı etkiliyor. Bugün ilk defa bir araba alan, e, Kırşehir ikametli bir müşterimiz kasko yaptıracaksa yani dört yüz beş yüz bin T L'lik bir aracın kaskosu en kötü on bin liradan başlıyor. En kötü şu an en düşük on bin liradan başlıyor yani. Üstü var, altı yok yani.